Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte kurbanlık arayan vatandaşları da tatlı bir telaş sarmış durumda. Uzmanlar kurbanlık alacak vatandaşlara dikkatli olmalarını, hayvanın sağlığı ve kesim şartları konusunda titiz davranmalarını öneriyor. Kurbanlık seçimi yaparken hayvanın veteriner kontrolünden geçmiş olmasına dikkat edilmesi gerektiği belirtiliyor. Ekonomi Dünyası olarak bizler de Çatalca'da Daşdemirler Besiciliğe konuk oluyoruz. İlk olarak mikrofonumuzu işletme sahibi Metin Daşdemir'e uzatıyoruz.
Evet değerli izleyenler, bugün neredeyiz? İstanbul Çatalca Subaşı'da bulunan DAŞDEMİRLER Besicilik'teyiz. Evet, tabii kıymetli e, işletme sahibi Metin Bey ile birlikteyiz. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, adım Metin Daşdemir. Ee, kendim Sakarya'da oturuyorum. Sakarya'da büyük besi çiftliğimiz var.
Çok güzel.
Kurbana iki ay, üç ay kala e, oradaki hayvanlarımızı İstanbul, Çatalca, Subaşı ve Örcün'deki çiftliklerimize aktarıyoruz. Satışlarımızı burada yapıyoruz.
Evet, peki kaç senedir hayvancılıkla uğraşıyorsunuz?
Ee, babam mesleği olduğu için kaç yıllık demeyelim, doğduğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Ee, hep bu işte uğraşıyoruz. Başka ekstra bir işimiz yok. Tek işimiz hayvancılık. Ee, sadece bu işte kendimizi geliştiriyoruz.
Peki Sakarya'da fabrika orada, orada şu an kaç tane e, küçük, orta boy, büyük boy baş hayvan var?
Ee, biz şöyle bir besicilik yapıyoruz. Ee, bizim kurbandan iki ay önce tekrardan yayılıma hayvan alıyoruz, yayılıma gönderiyoruz. Kurban e, bitiminde tekrardan dönüyoruz, ekstra tekrardan hayvan alıyoruz. Bunları da yayılıma gönderiyoruz ve yaylımdan iki ay, üç ay sonra tekrardan Sakarya'daki büyük besi çiftliğimize getirip orada besi yapıp e, tekrardan oruç ayından e, sonra tekrar İstanbul'daki çiftliklerimize aktarıyoruz.
Peki çiftliğimizde kaç kişi çalışıyor?
Şimdi aşağı yukarı şu an bize yirmi beş kişi çalışıyor.
Bu senenin e, hayvan gidiyor mu, gitmiyor mu? Bayram ağzı iki hafta kaldı kurban e, bayramına. Ne söylemek istiyorsun son olarak?
Şimdi geçen seneyle bu sene nazaran geçen sene e, bu sene göre biraz daha iyiydi. Tabii ki şimdi e, bu sene fiyatlar biraz yüksek olduğu için çok ağır gidiyor. E, geçen sene bu zamanlara kadar neredeyse hayvanımız bitmek üzereydi ama şu an aşağı yukarı elimizde şu an neredeyse iki yüz tane hayvanımız daha var yani.
Peki bayram ağzı kaç tane sattınız?
Aşağı yukarı şu an bir dört yüz ellinin üzerinde bir satışımız olmuştur.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi de işletmenin diğer ortağı Tekin Daşdemir'in konuğuyuz.
Evet değerli dostlar, Daşdemir Besicilik ve Hayvancılık'tayız. Yanımızda Tekin abi. Önce sizi bir tanıyalım.
Ben Tekin Daşdemir. Ağrı'dan İstanbul'a, e, burada hayvancılık yapmadayız İstanbul'da. E, burada işte beraber çalışıyoruz. Bir aile işletmesi burası. Biz kardeşim, abilerimle beraber burada çalışıyoruz.
Evet, tabii Metin abi Sakarya'daki çiftlikten bayağı bahsetti.
Evet.
Siz de burayla ilgili biraz bahseder misiniz?
Burada işte e, yılın on iki ayı burada hayvancılık yapıyoruz. Hayvan alım satımını yapıyoruz. E, her bölgeye hayvan verdiğimiz oluyor. E, buradaki insanlarla iş yapıyoruz. Alışverişimiz oluyor. Hayvancılık konusunda da biraz iki çiftliğimiz var burada.
Peki çiftlik gayet bayağı büyük. Kaç dönüm üzeri bura kuruldu?
Bizim bir çiftliğimiz yirmi dönüm üzeri, bir çiftliğimiz de on bir on iki dönüm üzeri kurulu. Büyükbaş olarak bir çiftliğimiz dört yüz hayvan alıyor. Bir çiftliğimiz aynı diğer çiftliğimiz de dört yüz hayvan almış oluyor.
Bugüne kadar e, kaç bin tane diyelim müşteriniz var? Çünkü yıllardır siz bu işi yapıyorsunuz.
Biz burada yaklaşık e, kurbanda e, sada satış yaptığımız yaklaşık yedi yüz sekiz yüz hayvan satışını yapıyoruz. Ama artı biz burada toptancılık yaptığımız için yaklaşık iki yüz iki yüz elli tane, iki yüz elli tane dışarıda müşterilerimiz var. Toptan hayvan veriyoruz dışarıdaki müşterilerimize.
Peki bu hayvanları satarken öncelikle neye dikkat ediyorsunuz?
Tabii ki öncelikle hayvanların sağlığına dikkat etmek.
Evet, e, kıymetli abim, siz de herhalde buranın sorumlususunuz.
Evet.
Sizi bir tanıyalım.
Evet abi, adım Ramazan Kartal. Ben de Diyarbakırlıyım. Yaklaşık altı yedi senedir besiciliğin bünyesi altında burada çalışıyoruz.
Çok iyi.
Yani önceliğimiz burada gelen müşterilerimizi güzel bir şekilde karşılayıp istedikleri eti de istedikleri hizmeti de verip evlerine yollamak.
Ha, çok güzel.
Başka bir gayemiz yok.
Peki kaç senedir buradasınız?
altıncı senemi doldurdum ben.
Çok iyi.
Hı hı.
Peki tabii demin e, Tekin abiye de söyledik. Burada öncelikle neye dikkat ediyorsunuz?
Ya öncelikle gelen müşteri burada hizmet vermek en önemli şeyimiz. Sağlık, hijyen. Bunlar zaten önemli olan hayvancılıkta budur zaten. E çok şükür gelen bir müşterimiz de bizi bırakmıyor. Devamlı buraya geliyor. Memnunuz. Yani bir de hayvanlarımıza çok güveniyoruz. Kendi besimiz olduğu için. Bu kadar.
Kıymetli müşterilerimizle birlikteyiz. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ee, Eyüp Gökçe ben. Ee, ben Ardahanlıyım. Yaklaşık beş yıldır Daşdemir Besicilik'te kurban hizmeti almaktayız. Bu konuda çok memnunuz. Ee, ailemizle gelip rahat bir şekilde oturup burada bu hizmeti almaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Herhangi bir problem yaşamıyoruz. Gerek hissemiz olsun, gerek burada dağıtımı olsun, hizmetleri olsun. Hem çoluk çocuğumuzla gelip de burada yeşillik alanı olsun, oturma düzeni olsun, hayır çayımız, çorbamız vesaire ne varsa biz burada güzel bir şekilde bu hizmeti alıyoruz. Bu konuda da kendilerine teşekkür ediyorum.
Peki her bütçeye uygun fiyat var mı burada?
Tabii ki normalde atıyorum e, hisse olarak mesela biz burada gelip konuştuğumuzda bize zaten başta diyor ki hani bütçeniz nedir? Biz ona göre diyor biz size bir hayvan sunumu yapalım.